Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugünkü koronavirüs tablosunu açıkladı. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Ve bu arada açıklamadaki ve yorumlardaki linkleri ayrıntılara bakabilirsiniz. Tabloya baktığımızda toplamda 347.362 kişiye bugün itibariyle test yapıldı. Ve 23.948 kişiye ise vaka tanısı, yani pozitiflik tanısı konuldu. 201 kişiden de üzerine haber gelirken 26.175 kişi ise iyileşti. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın açıklamalarına bakarsak, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yaklaşık 3 milyon kişi zamanı gelen 3. doz aşısını henüz yaptırmadı. Bilim insanları 3. dozu koruma kalkanı dozu şeklinde adlandırıyor. 3. doz aşısını yaptırın ve 18-59 yaş arasında ve sağlıklıysanız 3. doz için Turkovac'ta tercih edebilirsiniz dedi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yaptığı açıklamalarda. Şimdi dünkü tabloya bakıyoruz. Bugünkü tabloyla bir karşılaştıralım. Dün 344.163 kişiye test yapıldı. Bugün 347.000 kişiye test yapıldı. Test sayısı normalde 360 binlerdeydi. Ancak şu anda yaklaşık 15.000, 13.000 civarlarında bir azalma var test sayısında. Dün 23.096 vaka varken bugün 24.000 vaka var. Ve dün 203 kişiden üzerine haber gelirken bugün 201 kişiden üzerine haber geldi. Dün 28.600 kişi iyileşirken bugün 26.100 kişi iyileşti. Son durum bu şekilde. Sizler yorumlarda düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Ancak son tabloya baktığımızda durum hala ciddiyetini koruyor ve durumun hala iyi olmadığını maalesef görebiliyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.